Arkadaşlar, birazcık yüzmeye hazır olduğunuzu görüyorum. Dondurma yarışı başlatıyorum. Rüzgar Asaf, var mısın?
Önce dondurmaya, dondurmaya.
Dondurma yarışında buraya kadar en hızlı gelen dondurmayı alır. Şöyle duruyorum. 1, 2, 3, başlayın. Eli bırakacaksın. Hadi. Ah, Rüzgar Asaf geliyor. Rüzgar Asaf geliyor. Hayır, Rüzgar Asaf geliyor. Anneciğim hızlan. Hızlan anneciğim, hızlan. Hızlan hadi. Dondurmayı sen kazan. Hadi. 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 İşte bu kadar. Aferin babası, sen kaybettin. Rüzgar Asaf kazandı.
Ben kaybettim ya.
Hem de bu güzel Twister'ı kazandın Rüzgar Asaf.
Rüzgar Asaf çok hızlı öğrendi ya. Ne kadar hızlısın oğlum.
İkinci tur başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Bunu da Rüzgar Asaf kazanırsa dondurma Rüzgar'ın.
Ben kazanacağım.
1, 2, 3, başlayın. Rüzgar geliyor galiba. Önde geliyor Rüzgar Asaf ama babası da çok hızlı geliyor. Dondurma kime gidecek? Çok heyecanlı. Kime gidecek bu dondurma? Rüzgar Asaf, çok hızlısın. Babandan hızlı geliyorsun. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hayır ya.
Aferin. Rüzgar Asaf geldi.
Hayır ama ya.
Babası kaybetti.
Yine kaybettim.
Dondurma Rüzgar Asaf'ın oldu.
Ya hayır ya.
Tebrikler Rüzgar.